Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Stumble Guys oynuyoruz. Yeni indirdim. Adımı değiştiremedim. üç yüz saat uğraştım. Yani hiçbir şekilde olmuyor. Aklıma hiçbir şey dönmüyor. Doruk yazdım. İstediğim adı yazamıyorum. Kısa olacak, uzun olacak falan filan. Abi niye YouTuber'larında kay? Mesela Kaiser, Kaiser değil ya. Bazı kişiler yapıyor. Şakacı Doruk da olmadı. Ne geliyor? Ya bu ne? Gi ha ha. Ha ha. Ha ha dedim arkadaşlar. Kendim ha ha oldum ya. Ha hayır. Önceden basmalıyım. Yo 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 yo. Ya. Ya olmadı ya. Bir de bir tur daha oynayıp kapatacağım çünkü bayağı bir fazla çekmedim, az oldu. İki dakika falan. Ayrıl be. Ayrıl ya. Ayrıl ya. Kaybettim be. Al. Al. Hemen oyna de.
Evet, başla. Piu. Hayır hayır hayır, olmaz olmaz olmaz. Ha ha de düştü. Herkes ha diyor. Benim bir şeylerim düşüyor. Piu ta ti. Ya. Pu cha cha ta chi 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 ta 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 ti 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 ta ta ta. Hak kazanacağım, hak kazanacağım, hak kazanacağım. İkinciyi hak kazanacağım. Hayır, ikinciyi hak kazanacağım. İkinciyi hak kazanacağım dedim. Ne ha ha. Hayır, ikinciyi hak kazanacağım. Hadi gel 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 gel. Hayır, Doruk düştü. Ya on bir, on iki. Yes. Hak kazandım. Tur sona erdi. Ve Kral Doruk kalıyor hayatta. Videomuz bu kadardı. Bay bay.